Haberlerin önemli olaylarının analiz programına hoş geldiniz. Türkiye Cumhurbaşkanı, Filistinlilere yönelik desteğin devam edeceğine dair söz verdi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yaptığı konuşmada, Ramazan ayı öncesinde Filistinlilere olan desteğin sürdürüleceğini vurguladı. Recep Tayyip Erdoğan, Eskişehir'de gerçekleştirilen Adalet ve Kalkınma Partisi 8. İl Olağan Kongresi'nde yaptığı konuşmada, Türkiye'nin dış politikasında insani değerlere önem verdiğini belirtti. Konuşmasında şunları ifade etti: "Bugün Suriye ve Gazze halkı bizim için dua etti. Bu, dış politikamızın insani değerler temelinde şekillendiğini gösteriyor." Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin Ramazan ayı öncesinde Filistinlilere yönelik desteğini sürdüreceğini ve bu konuda tüm kaynakların seferber edileceğini belirtti. Şu ifadelerde bulundu: "Son 15 ayda Filistinli kardeşlerimizin yanındaydık, Ramazan ayı öncesinde de tüm kaynaklarımızı yeniden seferber ederek destek olmaya devam edeceğiz. İsrail'in saldırıları sonucu şu ana kadar 47 bin Filistinli hayatını kaybetmiş, çoğunluğu kadın ve çocuk olmak üzere 111 bin fazla kişi yaralanmıştır." Erdoğan, konuşmasının bir diğer bölümünde, Bolu ilindeki Kartalkaya Kayak Merkezi'nde meydana gelen yangın olayına değinerek, bu olayın failleriyle ilgili adaletin yerine getirilmesi konusunda kararlılık mesajı verdi. Erdoğan şu ifadeleri kullandı: "Milletimize büyük acılar yaşatan bu kişilerin adalet önünde hesap vermesi için tavizsiz bir şekilde tüm adımları atıyoruz. Bu konuda gereken her şey titizlikle yapılmaktadır." Salı sabahı bir kayak otelinde meydana gelen üzücü olayda en az 78 kişi hayatını kaybetmiştir. Son olarak Erdoğan, Filistinlilerin yüzünün güldüğünü görmekten duyduğu memnuniyeti ifade ederken şu açıklamada bulundu: "Gazze halkının yüzünde uzun zamandan sonra ilk kez bir tebessüm görmek bizi mutlu etti. Ancak çoğunluğu kadın ve çocuk olan 50 bin fazla masumun şehadeti sebebiyle yaşadığımız derin üzüntü hala yüreğimizde saklıdır."